Arkadaşlar geçmişte, yani çok eski tarihlerde Türkiye'nin çok daha büyük bir alanı ormanla kaplıyken günümüzde çok daha azının, yani yaklaşık 1/4'ünün ormanla kaplı olduğunu görüyoruz. Bu geçmişten günümüze tahriplerle alakalı. Anadolu'nun eski bir yerleşim merkezi olması, maden ocakları açılması, orman yangınları, ormanı kesip tarım alanı açmayla alakalı. Şunu demişiz, Türkiye'de ormanların bölgelere dağılışı farklı. Mesela en çok orman Karadeniz'de, sonra Akdeniz, sonra Ege, sonra Marmara. İlk dörtte kıyı bölge var, dikkat edin. En az orman Güneydoğu'da, sonra İç Anadolu'da. Yani Güneydoğu en az ormanın olduğu yer. Dikkat edin, iç kesimde orman kıyıya göre daha az. Şimdi ormanın dağılışı neyle paralel? Arkadaşlar dikkat edin. Mesela Karadeniz'de niye en çok orman var? Güneydoğu ve İç Anadolu'da niye orman az? Karadeniz'de en çok yağış alan bölge. İkinci sırada Akdeniz, üçüncü sırada Ege, dördüncü sırada Marmara. Kıyı bölgeler daha çok yağış alıyor. Dolayısıyla ormanların dağılışında tabii ki sıcaklık da etkilidir. Tabii ki toprak da etkili olabilir. Eğim ve yükselti etkili olabilir. Ama ben ne demişim burada? En çok etkili. Ormanların da dağılışı yağışa paraleldir daha çok. Dolayısıyla en çok yağış ve nem etkilidir. Yanıtımız A şıkkı olur.